Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz. Yanımızda inşaat sektöründe faaliyetlerini gösteren Hüseyin Bey var. Şimdi hep birlikte Hüseyin Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Hüseyin Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler, çok iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Bizler de iyiyiz. İzleyicilerimize, bizlere kendinizi tanıtır mısınız? Neler yapıyorsunuz? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, Hüseyin Şahin ben. Ee, Mersin'den e, genelde Mezitli e, bölgesinde inşaat yapmaktayız. Yani e, bütün ilçelerde de yapıyoruz da Mezitli üzerinde genelde çok inşaatlarımız oldu. Hayatım, geçmişim hep inşaatla ilgili olarak geçti. İnsanlara ev yapmaya çalışıyoruz, insanları mutlu etmeye çalışıyoruz. Zevkle güzel bir binalar yapıyoruz. İnsanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Millete faydalı olmaya çalışıyoruz. Bu şekil e, yaklaşık otuz beş kırk yıldır e, bu meslekte, bu sektörde çalışıyorum.
otuz beş yıldır insanların evlerini yapıyorsunuz, insanları mutlu ediyorsunuz ve mutlu etmeye de devam edeceksiniz inşallah. Peki hangi faaliyetleri gösteriyoruz biz burada?
Yani projelerimiz genelde e, konut oluyor. E, mesken olarak e, biz yapıyoruz. E, onun haricinde e, öyle e, başka fazla ya bir şey yaptığımız yok yani. Konut olarak insanlara ev yapıyoruz.
Mesken dışında çalışmalarımız yok şu anlık.
Yok. Şu an e, mesken olarak yapıyoruz. Ticari olarak fazla böyle e, sanayi manayı hayır yapmadık biz yani.
İlerleyen dönemlerde düşünüyor musunuz?
Olacak. Tabii ki olacak, evet, olacak. Yani
Şimdilik mesken yapıyoruz ama ilerleyen dönemlerde de farklı projelerimizle de devam edeceğiz.
tabii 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 evet, projelerimiz, çalışmalarımız vardır. Ee, daha da biraz geliştireceğiz kendimizi ilerisi için. Ee, bu şekil e, devam ediyoruz.
Şu anda bu şekilde faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Peki efendim, projelerinizi müşterilerin doğrultusunda mı yapıyorsunuz yoksa siz projelerinizi hazırlayıp müşterilerimize mi sunuyorsunuz? Bu aşamalardan da biraz izleyicilerimize, müşterilerimize bahseder misiniz lütfen?
Ya tabii ki evet, müşterinin e, isteği doğrultusunda biz projelerimizi çiziyoruz. Nasıl bir talep varsa o şekilde biz e, projelerimizi yapıyoruz.
E, genelde müşterilere hitap eden e, projeler yapıyoruz.
Ya, müşterilerimizin özel istekleri doğrultusunda ilerliyoruz güzel bir şekilde. Peki efendim, güven çok önemli biliyorsunuz bu sektörde. Güvenle ilgili izleyicilerimize, müşterilerimize ne söylemek istersiniz?
Ya o konuda e, zaten kalitemiz bellidir. E, yaptığımız işin arkasındayız her zaman. Bütün projelerimizi sağlam bir şekilde, eksiksiz bir şekilde teslim ederek insanlarımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. E, onun haricinde e, yeni projeler e, için de e, çalışmalarımız devam ediyor. E, daha güzel projeler yapacağız diye düşünüyorum.
İnşallah efendim. Bu sektörde güven olduğu kadar hızlı teslimat da çok önemli. Hızlı teslimatla ilgili izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Evet, yani o çok önemli bir konu. Ee, biz bütün projelerimizi taahhüt verdiğimiz e, süre zarfından daha erken, daha hızlı ve temiz bir şekilde, eksiksiz bir şekilde teslim etmişiz. İnsanları memnun etmek için bütün çabamız budur.
Çok güzel. Peki müşteri memnuniyetinizle ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani müşteriyi biraz zor memnun ediyoruz. Ee, tabii ki memnun etmek e, dört dörtlük olmuyor ama e, elimizde geldiği kadar memnun etmeye çalışıyoruz.
Yani siz kaliteden, güvenden, hızlı teslimattan, hiç ödün vermeden devam ediyorsunuz. Bu şekilde müşterilerimizden olumlu geri dönüşler tabii ki alacağız. Hüseyin Bey, inşaat sektöründeki en önemli faktör nedir?
Yani insan özel sektöründeki en önemli faktör e, yapıların sağlam olması. Eski yapılardan e, bir an önce kurtulmanın yolu e, yönetimin bu bölgelerde kentsel dönüşümün gerçeğe getirmesi gerekir. Bir an önce e, depremler olmadan, insanlar ölmeden yapıların sağlamlaşması gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet, burada da Mezitli'de de çok eski yapı var. Bunların hepsinin kentsel dönüşüme girmesi gerekiyor.
Yani bunlar Mezitli'de pek değil de e, Mersin'in bazı bölgelerinde mesela e, e, Çamlıbel gibi, e, Yeni Mahalle gibi, e, Demirtaş gibi, çarşı e, civarı. Bunların elli sene üzerindeki binaların şu an çökme tehlikesi var. Bunlar önce bir an önce yönetimin e, kentsel dönüşüme koyup bunları e, binaların e, yenilenmesini e, şarttır.
Biz de bu talebimizi yetkili kişilere buradan iletiyoruz. Çünkü insan sağlığı çok önemli.
İnşallah. İnşallah, evet. Evet.
Peki efendim, biliyorsunuz ki pandemi dolayısıyla küçük küçük yapılar, siteler, böyle doğayla iç içe siteler çok artık talep görüyor.
Hı hı. Evet.
Siz bu anlamda çalışmalar yapıyor musunuz? Projeleriniz var mı?
Evet, tabii ki e, yabancılar için de bizim e, bina şeklinde eğer e, talepleri olursa e, ona göre biz projeleri projelendiriyoruz. E, ona göre eğer talep olursa e, o şekilde yapıyoruz. Sunuyoruz yani yabancılara.
Evet.
Gurbetçi müşterilerimizin, izleyicilerimizin bu doğrultuda çok talepleri oluyor ve siz bu talepler karşısında kesinlikle projelerinizi başlatıyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, sadece Mersin bölgesinde mi hizmet veriyorsunuz yoksa talepler doğrultusunda tüm Türkiye genelinde de hizmet verebiliyor musunuz?
Tabii ki evet, e, yani genel olarak Mersin ama e, talep olursa e, biz e, ülkemizin e, her köşesinde e, niyetliyiz. E, yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Talep olursa e, olacak bu işler.
Tüm vatandaşlarımıza, Türkiye'de yaşayan tüm vatandaşlarımıza hizmet verebilecek potansiyeldeyiz şu anda.
Aynen.
Peki kalitemizden izleyicilerimize bahseder misiniz lütfen?
Yani kalite şöyle, e, yapı olarak e, karkas betonların çok e, önemi var yapıda. Bunları özellikle biz çok dikkat ediyoruz. E, hatta şöyle diyebilirim, projelerin çizimi belediyelerden geçmesi halinde benim e, gönlüm razı olmadığını görünce bazı projeleri ben belediye tekrar tadilatla kolon koyduğumu millet de zaten görmüştür. Bu projeleri tadilatla artık kolonların koyduğumu herkes biliyor. Yani bu konuda çok e, titiziz. İnşaatların sağlamlığından, e, depremlere dayanıklı olmasından dolayı bu şekilde çalışmalarımız oluyor.
İnsanların sağlığını düşünüyoruz ve bu sektörde de zaten bu şekilde ilerlememiz gerekiyor.
Evet.
Siz bu, bu anlamda çok güzel hizmetler veriyorsunuz. Peki Hüseyin Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Son olarak izleyicilerimiz, müşterilerimiz bu güzel hizmetten yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler?
Yani bize ulaşmaları için de Instagram hesabımızdan e, Hüseyin Şahin, Şahinler İnşaat e, ya da Facebook'tan Hüseyin Şahin olarak gene oradan da ulaşabilirler. Telefonlarımız da zaten oradan görünüyor. Oradan da ulaşma yollarını deneyebilirler.
Bu şekilde sizlere ulaşıp sizin yaptığınız hizmetleri, yapıları, me-, meskenleri, binaları görüp sizlere ulaşıp hizmet alabilirler sizlerden. Peki Hüseyin Bey, verdiğiniz güzel değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak sizlerin izleyicilerimize söylemek istediği bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Herkese teşekkür ederim.
Teşekkürler. Hüseyin Bey'e verdiği değerli bilgiler için, yaptığı güzel hizmetler için ve misafirperverliği için çok teşekkür ediyoruz efendim. Kaliteli hizmet için kesinlikle Hüseyin Bey'i tercih edin. Bir sonraki durağımıza görüşmek üzere.